Bir yıldır aktif olarak hizmet vermeye başladık. Burada güzel değişiklikler yaptık, tadilatlar yaptık, tamiratlar yaptık. Ciddi paralar harcadık ama sırf Ereğli halkının kültür sanatla buluşması için elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz.
Uzun yıllardır Ereğli'de kültür sanat alanında faaliyet gösteren Serkan Ağaç tarafından yaklaşık 2 milyon TL'lik yatırımla yenilenen amfiteyatro, bakımsız halinden kurtarılarak modern bir görünüme kavuşturuldu.
Devletimizden hiçbir şey beklemeden kendi imkanlarımızla oluşturmaya çalışıyoruz. Şu an bu akşam Cem Adrian konserimiz var mesela. Ondan sonraki tiyatromuz var 1 Haziran'da. 13 Haziran'da Melis Fis geliyor. Yine çocuklara yönelik bir konserimiz var. Ve bu yaz boyunca devam edecek. Yaz etkinlikleri olarak düşünüyoruz. Acheron sahne yaz etkinlikleri olarak düşünüyoruz.
Konuyla ilgili açıklama yapan Serkan Ağaç, Cennet Cehennem Ağzı mağaraları içerisindeki eski bir yapı olan Acheron Amfiteyatro'yu alarak restore ettik. 10 yıldır bu alanda faaliyet gösteriyoruz. Ancak son bir yıldır bu yapıyı baştan sona yenileyerek hizmete sunduk. Devlet desteği almadan tamamen kendi imkanlarımıza gerçekleştirdik. Ereğli halkının kültür ve sanatla buluşması için elimizden geleni yaptık dedi. Ağaç, restorasyon sürecinde AK Parti Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt ve Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ın her konuda yanlarında olduklarını ve kendilerine destek verdiklerini ifade ederek teşekkür etti. Yaz etkinliklerinin Acheron Yaz Etkinlikleri adı altında devam edeceğini belirten Ağaç, bu akşam Cem Adrian konserimiz var. 1 Haziran ve 12 Haziran tarihlerinde çocuklara yönelik etkinliklerimiz olacak. Yaz boyunca birçok sanatçıya programlarımız sürecek ifadelerine yer verdi.
Şöyle devletten şöyle bir maddi olarak destek almadık ama Sayın Vekilimiz Saffet Bozkurt destekleri her zaman beraber. Belediye Başkanı aynı şekilde Ali Bozkurt elinden geleni yapıyor zaten bizim için. Maddi olarak biz karşıladık. Onlar da diğer desteklerini verdiler. Bu şekilde yani yaklaşık 2 milyon civarında bir para harcadık ama çok güzel oldu burası. Şu an Ereğli halkına hizmet verecek güzellikte oluştu diye. Kişilik burası. Önceden koltuk düzeni yoktu. Şimdi koltuklarımızı da yaptırdık. Sahnemizi yaptırıyoruz. 1500 kişiye şu an oturma şeklinde hizmet veriyor. Yalnız bırakmasınlar bizi. Biz burada çünkü elimizden geldiğince Ereğli halkı ve çevre halkının sanatla buluşması için elimizden geleni yapıyoruz. Bizi yalnız bırakmasınlar. Zaten bilet fiyatlarımız da temsili rakamlar gibi. Biz onu çok kar amacı gözetmeden sırf Ereğli halkı ve çevre halkımız kültürle sanatla buluşsun, burada eksik kalmasın. Tek amacımız o.